Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde yaş pastayı aratmayacak ve inanılmaz lezzetli harika bir çilekli bisküvili pasta yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle çileklerimizi hazırlayarak başlayalım. Yaklaşık on beş tane çilek kullandım ve çilekleri güzelce yıkayıp süzdükten sonra aynen videoda gördüğünüz gibi bir tahta üzerinde küçük küçük küpler şeklinde doğruyorum. Hepsini aynı şekilde doğradıktan sonra fazla sularının süzülmesi için bir tel süzgece alıyorum ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Daha sonra genişçe bir karıştırma kabına iki paket krem şantiyi alıyorum ve üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir buçuk su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Ve mikserin yüksek devrinde güzel bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Evet, mikserle yaklaşık iki üç dakika kadar çırptım ve harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine görmüş olduğunuz sade petibör bisküvilerden yirmi iki tane bisküviyi iri parçalar halinde kırıyorum. Ve doğramış olduğum çilekleri ekliyorum. Daha sonra bir spatula ile yavaşça karıştırıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra şimdilik bir kenara alıyorum. Evet, şimdi bisküvileri ıslatmak için yanıma bir kase ile soğuk süt aldım ve kakaolu petibör bisküvileri süte batırıp çıkarttıktan sonra borcama diziyorum. Bir kat bisküvi dizdikten sonra hazırlamış olduğum çilekli karışımın üçte birini belli aralıklarla bisküvilerin üzerine koyuyorum ve daha sonra yavaş ve dikkatli bir şekilde bir kaşık yardımıyla yayarak düzeltiyorum. Ve üzerine aynı şekilde bisküvileri ıslatarak bir kat daha bisküvi diziyorum.
Ve bisküvilerin üzerine kalan çilekli harcın yarısını aynı şekilde koyuyorum ve yavaş bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve bir kat daha bisküviyi ıslatarak üzerine diziyorum. Son olarak kalan çilekli harcın tamamını üzerine koyuyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Üzerini güzelce düzelttikten sonra şimdilik buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi pastamızın çikolatalı sosu için küçük bir sos tenceresine bir paket kremayı alıyorum. Ve kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıtmak üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum. Ve kremayı başından ayrılmadan sürekli karıştırarak kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. Kaynamaya başladığı anda hemen altını kapattım ve şimdi içine sütlü ve bitter karışık olmak üzere iki yüz gram çikolata ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak çikolataları içinde eritiyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra çikolatalı sosumuz hazır. Pastanın üzerine dökmeden önce ilk sıcaklığının çıkması için sürekli karıştırarak on dakika kadar bekliyorum. Evet, sosu yaklaşık on dakika kadar karıştırarak biraz soğuttuktan sonra pastanın üzerine döküyorum. Ve yavaş ve dikkatli bir şekilde üzerini düzelttikten sonra en az dört beş saat dinlendirmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, pastayı yaklaşık beş saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi bıçağımı her defasında kaynar suya batırıp çıkartarak bir peçeteyle kuruladıktan sonra kare dilimler şeklinde kesiyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şimdi biraz Hindistan cevizi ve çilekle süslüyorum ve servise hazırlıyorum.
Daha sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki muhteşemdi gerçekten. Yiyen herkes hayran kaldı ve tarifini istedi. O yüzden sizler de bu pastayı hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yaş pasta tadında inanılmaz lezzetli oldu gerçekten. O yüzden bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.